Bayanın dış kıyafet hariç iç kıyafetinde biz 5 ölçü arıyoruz. Birincisi, mahremleri içinde olsa avret örten kıyafete kıyafet diyoruz biz. Zinet boyutu helal ama avreti örtecek. 2, kafirlere ve erkeklere benzemeyen bir kıyafet olacak. 3, İsraf haramdır. İsraf olmayacak. İsrafı da esnek tuttuk. Ne dedik? İsraf zengine göre farklı, fakire göre farklı, yaşa göre farklı, topluma göre farklı. Ama müminin kalbi, vicdanı zaten hakimdir bu hususta. Bir de dış kıyafet için ilave maddemiz var. Dış kıyafet söz konusu olduğunda dış kıyafetin kendisi dekorlu olmayacak. Daha önce kullandığımız ölçüyü tekrar ediyorum. Yani vitrine konduğunda kumaş kalitesi, dikiş kalitesi helal. Onda bir sıkıntı yok. Ama üzerindeki işlemesi, sanatı vesairesi açısından kendisi dikkat çekici olmayacak. Çünkü kıyafetin, tesettürün ana maksadı kadını gözlerden korumaktır. Üzerindeki kıyafet bakar mısın bana lütfen dedirten bir kıyafetse onun şeriat açısından bir değeri yok demektir. Bunun dışında kadının kıyafetinde haramlık söz konusu olmamalı. Haram nedir? Çalma bir haram türüdür. Kullanılması caiz olmayacak nesneler olabilir. Necis olabilir. Bunlar ayrı bir konu. Zinet kurallarında konuştuğumuz gibi resimli bir kıyafet olmayabilir. Kadının bunların dışında evde giydiği kıyafetlerinde iki ölçü ararız. Birincisi baba, ağabey ve çocuklar. Bilhassa genç çocuklar varken evde kadın kıyafetine özen göstermeli. Bu özenlik de mesela genç çocuğun annesinin üzerinden kadınların kimliğini tanıması gibi bir sonuç doğurmayacak kıyafet olmalı.
Ahlak zaviyesinden baktığımızda. İkinci nokta, eşiyle kadının kıyafet konusunda herhangi bir sınır yoktur. Sıfır sınır vardır. Kadınla erkek arasında nikah bağı kurulduktan sonra sınırlar sıfırdır. Hiçbir sınır yoktur. Sınırsız bir şekilde giyinip kuşanabilir kadın. Yukarıdaki israf vesaire maddelerine takılır takılmaz ayrı bir konu. Bir de kadınlar köpek ve domuz ürünü olan herhangi bir şeyi kıyafet olarak üzerlerine almamalıdırlar demiştik daha önce.